Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, bak erikten gel. Barış. 652 metrekarelik bir köy evinin çekimine geldik. Balıkesir, Balya, Bengiler Köyü. Bengiler Köyü'nün burası kaç kilo? 12-13 kilometre. İncirler oluyor. Erikler olmuş. Gel Barış gel. Üzümler oluyor. Bakın. Elektrik sayacı burada.
Su aboneliği de altında.
Hepsi var. Elektriği var, suyu var. İki kat betonarme bir ev. Bak burada elmalar var. Yine burada bardacık eriği var. Bahçe yemyeşil. 250-300 haneli bir köy. Ulaşım sorunu yok. Edremit'e 50 kilometre. Gönen'e 60 kilometre mesafede. 70 kilometre hatta. Balya'ya da 10-12 kilometre mesafede. Erikler olmuş Barış, hemen toplasın. Burayı alacak adam toplasın. Bak yaklaştır erikleri, göster şöyle.
Erikler şahane. Tamam.
Fatma abla, erikleri yiyoruz. Hakkını helal et. Bina 1963 yapımı. Buradan böyle devam ediyor. Şurada eski bir de yapı var. Oraya da gideceğiz şimdi. Bu ceviz bize ait. Ambar bize ait değil. Ambarı geri alacak sahibi. 652 metrekare.
Buradaki eski dama kadar bize ait, dam da dahil. Zaten damın şurada bitiyor yer. Bakın burada da bir erik var, ayva var. Meyve bol bahçede.
Hı hı.
Hepsinden az az yiyeceğiz. Şimdi evin içine doğru gireceğim. Ver Barış. Resim de çekelim şöyle. Barış böyle şey yaparken resim de alabilirsin.
Tamamdır abi.
Eski buğday ambarları. Çok güzel ama sahibi vermeyeceğim dedi. Biz de bir şey diyemedik. Çok güzel üzüm olmuş. Bakın. İlaçsız, gübresiz, kendi kendine olmuş. Doğal. Evin altı bu şekilde buğday koymuşlar. Komşular koymuş galiba. Arpan buğday mı ne? Bu şekilde evin altı. Bakınız. Oo, bu ne ya? Bu da bir varil gibi şey. Su saati de burada. Elektrik suyu var. Hiçbir sıkıntısı yok. Bina eski. Burada da bir köy fırını var. Benim siyah bir şey kaçtı. Kedi. Yavru kedi. Buradan da şimdi evin yukarı katına çıkıyorum. Üzümden, asmadan geçemiyorum. Şöyle. <coughs> Bakın asmalar olmuş. Ay ay ay. Balkon bu şekilde. Bakın arkadaşlar.
Ev burada bir oda var. Oda zaten temizlik gerekiyor. Buralarda tavuk bırak şey yapmışlar galiba daha önce. İşte açık şey oldu ama tavanlarda falan herhangi bir akma yok. Bak duvar kalınlıklarına bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra bu tarafta diğer oda. Bakın şu tavanların sağlamlığına, ağaçların sağlamlığına bakın arkadaşlar. 652 metre iki kat köy evimiz betonarme. Sahibi bu da evin elektrik sigortaları. Sahibi yurt dışında, biz verdik. Bu da ceviz dökme şeyi. Şu balkon çok güzel. Şu erikleri falan güzelce budayacaksınız, açacaksınız. Süper bir görünüm olur. Hiç bakılmadan şu üzümlere bakın arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Balıkesir Balya Bengiler Köyü'nde. Al Barış. Şöyle. Meyvelerin içinde nasıl? Görüntü iyi mi?
Çok iyi.
Çok iyi. Erik bol, elma bol, incir bol, ceviz var. Ne ararsanız var. İki kat ev, 150, 652 metrekare. 250-300 haneli, ulaşım sorunu yok. Edremit'e, Balıkesir'e sürekli arabasının olduğunu söylüyor. Market var. Hiçbir sorun yok. Sadece evimiz eski, tadilat istiyor. Elektrik suyu bağlı. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak. Telefon numaralarımı veriyorum. Telefon numaralarımız 0532 767 05 05. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.